Acayip soyut bir yerde. Herkes selamünaleyküm, aleyküm selam diyebilir. Ben senin videolarını izliyorum. Mizahla birlikte aynı zamanda insanlara şey yapıyorsun, ironiyle birlikte öneriler de veriyorsun.
Evet.
Bu kişisel gelişim pazarı çok geniş bir pazar.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Hani emek vermek gerekiyor madem, o zaman verecek kişinin de ayrışması lazım.
Tabii ki. Enver mesela ben sırf daha iyi sahnede konuşmak için Müjdat Gezen'e gittim. Uzun yıllar eğitim aldım sahnede iyi konuşmak için. Sadece beden dili, kişisel gelişim değil. Nerede ne hipnozdan tut yurt dışında yurt içinde sadece kendimi nasıl geliştiririm de eğitim aldım. Kişisel gelişim psikolog değil ki. İnsanlar biliyorsun sen de yani şirketlere, kurumlara gidip iletişim, beden diliyle ilgili eğitimler veriyor. Seni çalışı kanallar da alıyordu bunları Enver yani yıllarca. Ben biliyorum yani.
Tabii evet.
Yani bir sürü uzmandan. Ama mesela Jung'la Freud. Freud tamamen psikoloji, Jung tamamen spiritüel bir alanda psikozlu bir adamdı yani. O da spiritüelize inanan bir adamdı. Yani baktığında bu alanı istismar eden çok. Astrolojiyi çıkartıyor Fatih Altaylı astrologları. Bilimsel bir karşılığı yok. Niye? Falcı çıkarıyorsun da niye kişisel gelişimciye bu kadar öfkelisin? Çünkü popülariteden rahatsız. Ben o kadar iyi biliyorum ki.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim.
He?
Ben sana başka bir şey söyleyeyim. Türkiye'ye armağan ettiği en önemli isim kim? Cübbeli Ahmet.
Kim?
Cübbeli Ahmet.
Ha işte, işte yani. Ha, al. Al, al işte. Yani hani şuna katılıyorum. Kesinlikle dediğin doğru. Suistimal ediliyor astrolojide, psikolojide, kişisel gelişimde. Şu an bütün sektörler kesinlikle istismar ediliyor. Onda hemfikirim. Bunun doğrusunu, iyisini insanlar...
Yani bak ben sana şunu söylemek istiyorum. Şirketler çağırdığında gidip orada konuşma yapmakla birebir psikolog görevi görüp ona doğrudan telkinde bulunmak arasında fark var.
Hı.
Bence temel problem şirketlere konuştuğun zaman 100 kişiye konuşursun, bir değerlendirme yaparsın ama birisine sanki psikiyatrmış gibi davranmak başka bir şey. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Tabii. Şöyle hatta yani lisans mezunu psikolog da olsan bunu yapamıyorsun biliyorsun. Yüksek okuman, yüksek lisans okuman lazım.
Tabii, tabii.
Çünkü 4 yıllık üniversite eğitiminde ben okudum bu arada iki üniversite ama işte bu diploma <laughs> olayı gibi benim de diplomam denkliği olmadığı için <laughs> o sıkıntıyı ben de yaşadım. Ama fakülte
O zaman bir şey söyleyeceğim. Aşkım sen potansiyel Cumhurbaşkanı adayısın, doğru mu?
<laughs> Allah aşkına. Benim böyle bir Fatih Altaylı gibi bir kasabaya yerleşip bir tekne alıp <laughs> böyle bir şey mangalda balık <laughs>
Bir dakika, bir dakika. O isteyerek olmuyor.
öyle mi?
Diplomanda bir problem varsa bir kere Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı açısından herkesten bir adım öne geçiyorsun. Ne diyorsun bu konuda?
Valla benim ilk <laughs> Doğru, haklısın valla. İlk üniversitem Marmara Tekstil. Marmara, o Allah'tan denkliği var. İkinci üniversitem Amerikan Üniversitesi. Üçüncü ben de Kıbrıs'ta biliyorsun İlim Üniversitesi. Benim de öyle bir denklik problemim var. Ama ben o işi yapmadığım için yani ben daha çok sahneye çıkıyorum. İşte seminer yaptığım için o konuda şey yırttım oradan.
O zaman şey diyebilir miyiz?
<laughs> Cumhurbaşkanı adayı oldum.
Yeni mesleğimde Cumhurbaşkanı adaylığı, aday adaylığı.
Aday adaylığı olabilir. Evet.
<chuckles>
<laughs> Ama sen yanımda olursan ha bak öbür türlü ben uğraşamam, ben sana söyleyeyim yani.
Biliyorsun 100 bin, hayır 100 bin, burada 100 bin imza toplayacağız yani. Ayrıca da biliyorsun diplomanın olmaması sorun değil, denklik olmaması sorun.
Evet oymuş. Evet, doğru, doğru. <laughs> Doğru. Fatih Altaylı burada giydirdi bana bu arada yıllar önce. Adam yattı kalktı benimle uğraştı. Ya sen yanındaki sapık hocalarla uğraş. Onları bir temizle önce. Neyse ya, sinirlerim bozuluyor.
Peki aşkım, bu gazeteci ahalisinde mesela ben magazini falan bilmiyorum ama ben magazin, spor ya da siyasi yazarlık arasında bir fark görmüyorum. Gazetecilik namusu her alanı kapsar. Başka böyle seni delirten var mı?
Doğru. Ya beni delirten şu Enver, bir insanı sevmeyebilirsiniz. Bak beni sevmeyebilirsiniz. Ben de sizi sevmeyebilirim. Çok normal bir şey. Gözaltına alındığımda çatır çutur haberleri yaptılar. Çıktıktan sonra bir tanesi haber yapmadı. Siz şerefsizsiniz. Siz gazeteci değilsiniz. Siz ahlaksızsınız. Siz nefret ettiğiniz insanları gömecek yer arayan şerefsizlersiniz. Gözaltına alındığımda hepsi haber yaptı. Yavşaklar, çıktıktan sonra niye haber yapmadınız? Karaktersizsiniz. Ben size inanır mıyım bu saatten sonra? Sizin yaptığınız habere inanır mıyım? Ha? Ben beni destekle demiyorum ki. Gözaltına alındı. Gözaltına tutuklama kararı şey oldu. Çıktı. Ne soracak?
En çok gönül koyduğun ya da en çok öfkelendiğin kim oldu? Bu arada sevgili seyirciler, ben aşkımı aradım. Ben öyle bir yalan haber yapmadım ama onu kırabilecek bir haber yaptığımı düşündüğüm için açtım, özür diledim ve yayında da yaptım bunu.
Evet.
Yani bence haklı bir isyan.
Teşekkür ederim. Evet, aynen.
Bir şey yanlış yaptım mı muhatabına söyleyeceksin ve bunu duyuracaksın. Gizli gizli değil. Yani ben aşkıma orada tekrar ediyorum, olayla ilgili tek bir cümle etmedim.
Evet.
Hani şey açısından aşkım suçludur demedim. Ama sonuç itibariyle eli kolu bağlı bir insana yanlış anlaşılacak ya da hedef gösterecek bir şey yapmak gayri ahlaki bir tutumdu.
Hı.
Aradım ama şahsı aramak yetmez.
Aynen.
Aynı zamanda söz hakkı vermek gerekiyordu. Herkes için de bunu söylemek gerekiyordu. Bu konuda aşkım haklı. O yüzden böyle Fatih Altaylı dışında o dönemde hele bir de yakınlarında olan öfke duyduğun kimseler oldu mu?
Yani yakınlarımda olan değil çünkü tanımıyorum. Atıyorum Cüneyt Özdemir, Nevşin Mengü. Ondan sonra bu tayfa zaten istediklerinin haberini yapıp yüceltirler.
İstemediklerini gömerler. Bunlar böyle tayfalar. Çok iyi bildiğim için. Yani bu artık hani herkesin bildiği şeyler bunlar. Beni üzen ve öfkelen o saatten sonra bu şahısları, bu ismin yaptığı hiçbir haberi izlemiyorum. Çünkü taraflılar. Tarafsızlık için konuşup taraflı olmaları, tekrar söylüyorum bakın beni sevmeyebilirsiniz. Ama haberciysen, içeri alındı diyorsan çıktı da yapacak. Yapmıyorsan şerefsizsin. Şerefsizsin. Sen birinin kalemisin demek ki. Anlatabiliyor muyum? Sen birinin kalemisin. Ben bu saatten sonra seni izler miyim? Hepsinde polisi çıkacaktır yakında. Hepsi. Hepsinde çıkacaktır yani.
Bu isimlerden senin aleyhinde haberler yapıldı anladığım kadarıyla. Özür dileyen ya da
Şey işte yani hani içeri girdi diye haber yap. Sen gazetecisin Enver. Böyle değil midir bu iş? Yanlış bir iş. Bak beni sevme. Ama girdi çıktı diye haber yapılmaz mı? Ya çıktı diye yapmazsan halkta şu içkiyi bırakıyorsun. Hep içeride bu. Ne zaman çıktı? İnsanların çoğu bana ne zaman çıktı? İçeride biliyorduk. Biz öyle izledik Nevşin'den, Fatih'ten, işte ne bileyim Cüneyt'ten. Lan gerizekalı söylesene çıktığını. O kadar kitleye hitap ediyorsunuz.
bu konuda haklısın.
Güvenmiyorum abi. Bunların ideolojilerine de güvenmiyorum. Yönlendirdikleri şeye de güvenmiyorum. Anlattıklarına da güvenmiyorum. Hiçbir şey. Yani dua etsinler ki bu ülkede Erdoğan'la Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu var. Onlar sayesinde 5 kuruş para kazanıyorlar. İzlenmelerin tek sebebi yoksa bu ülkede bu kadar problem olmasa bunların yüzüne bakmaz kimse. Bir tane bile izlenmez.
Kimler sence bunlar? Yüzüne bakılmayacak olanlar.
O saydıklarım işte.
Nevşin,
Saydıklarım.
Nevşin'le
Fatih Altaylı işte yani bunlar hani doğru haberci olduğunu düşünmüyorum yani. Şahsım açısından düşünmüyorum ya kesinlikle. Kesinlikle düşünmüyorum.
peki bir de şeyi konuşalım. Sen o zaman magazinde de çok konu oldun. Oradakiler de pek söz hakkı vermezler. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Magazine çıkmıyorum zaten. Ya magazine ben mesela
Yok ama